Beyaz Cennet Uludağ'da sömestr tatiliyle birlikte başlayan yoğunluk devam ediyor. Haftanın son günü günübirlik tatilcilerin de akın etmesiyle zirve adeta doldu taştı. Teleferik ve telesiyejler önünde uzun kuyruklar oluştu. Tatilciler hafta sonu Uludağ'a akın etti. Zirvede adım atacak yer kalmadı. Türkiye'nin en önemli kayak ve kış turizm merkezlerinden Uludağ'da yarı yıl tatili ve hafta sonunun etkisiyle yoğunluk zirve yaptı. Oteller bölgesine gelen çok sayıda tatilci ve günübirlikçi kayak pistlerini doldurdu. Yaşanan yoğunluk nedeniyle teleski, teleferik ve telesiyej tesisleri önünde uzun kuyruklar oluştu. Kar kalınlığının 200 santimetre olarak ölçüldüğü Beyaz Cennet'te oteller ve diğer konaklama tesislerindeki doluluk oranı %100'e ulaştı. Oteller bölgesine araçlarıyla gelen vatandaşlarsa zaman zaman trafikte sıkışıklığa sebep oldu. Büyükşehir Belediyesi de yeni sezon için hazırlıklara şimdiden başladı.
Projelerimiz bitmek üzere. Hemen ihale edip Nisan ayında inşaatlara başlıyoruz burada. Artık kapalı alanda otoparklar olmuş olacak ve araçlar kapalı alana girmiş olacak.
Zirvede hem kış şenliği düzenleyen hem de AK Partili belediye başkanlarını ağırlayan Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe, Uludağ 12 ay turizme açmayı planlıyor.
Uludağ kışın olduğu gibi yazın da cıvıl cıvıl olur. Her türlü etkinlikler yapılabilir. Her türlü yürüyüşler, dağcılık sporları. O kadar çok etkinlik yerimiz, merkezimiz var ki.